Kanal İstanbul'dan bahsediyor ya. Lan memleketin içinden bir kanal geçirdiniz, paranın nereye aktığını bilmiyoruz. Paranın nereye aktığını bilmiyoruz. Neymiş? Büyük gemileri geçiremez. Sen hayatında bir tane küvette gemi oynatmamış adamsın. Büyük gemiyi şeyden, İstanbul Boğazı'ndan geçiremezmiş de kanaldan geçirecekmiş.
Raylı sistem şebekesinin önemli bir kısmını bakanlık olarak üstlendik. yüz üç kilometre hattın yapımına devam ediyoruz. Şimdi bunları teker teker sizlere söylüyorum. İstanbul Havalimanı, Eyüp, Kağıthane, Gayrettepe, Beşiktaş metro hattı. Kağıthane Havalimanı hattını dört ay sonra, Gayrettepe Havalimanı hattını sekiz ay sonra açıyoruz. Küçükçekmece, Halkalı, Arnavutköy, Başakşehir Havalimanı metro hattı iki bin yirmi iki sonunda açıyoruz. Başakşehir Çam ve Sakura Hastanesi, hastanenin yolunu yapmayanlar metrosunu da yapmadılar. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden devraldığımız metroyu on sekiz ay gibi rekor bir zamanda tamamlayarak dört ay sonra vatandaşımızın hizmetine açıyoruz. Kadıköy Kartal metro hattının Tavşantepe metro hattından Sabiha Gökçen Havalimanı'na uzatmasını dört ay sonra tamamlıyoruz, hizmete açıyoruz. Bakırköy Sahil, İncirli, Bahçeli Evler, Güngören, Bağcılar, Kirazlı metro hattı iki bin yirmi iki yılı sonunda hizmete açıyoruz. Altunizade, Çamlıca, Ferah Mahallesi, Bosna Bulvarı iki bin yirmi üç yılında hizmete açıyoruz. Sirkeci, Kazlıçeşme, raylı sistem hattı, yürüme yolları ve bisiklet yollarıyla iki bin yirmi üç yılı içinde hizmete açıyoruz.
on on T V'ye abone olmayı, bildirimleri açmayı, videolarımıza nokta dahi olsa yorum yapmayı sakın unutmayın.